Geldik, otelin burası.
Burada mı kalıyorsun?
Geldiğimde taksiciye sordum, buraya getirdi. Aslında iyi de oldu, param ancak bu otele yetiyordu. Bu gece kaçtım. Şefim de para ödemeyecektir. İşten atmadıysa şanslıyım. Ama neyse ki Galip'ten kurtuldum.
Bu otel pek sana uygun görünmüyor ya.
Bu otel gayet iyi, merak etmeyin. Ben asıl size sorun oldum diye üzülüyorum. Kaçıp kurtulduktan sonra hiçbir şeyden şikayet etmeyeceğime yemin ettim ben. Her şeye razıyım. Daha kötü bir yerde bile kalabilirim. Buraya kadar getirdiniz, teşekkür ederim. Allah'a ısmarladık.
Bir dakika, bir dakika dur. Adın ne senin?
Zeynep.
Zeynep. Hiç beğenmedim bu oteli. Şimdi seni buraya bırakıp gidersem aklım sende kalacak. Peşindeki seni çok kolay bulabilir burada.
Bulamaz ki, nereden bilsin?
Hadi bunu yolda konuşuruz.
Bonsoir.
Burası sizin eviniz mi?
Evet. Ama şu an burada kalmıyorum. Ailemle birlikte çiftlikte yaşıyoruz. İki ayağımız var. Arada bir gelir gider evle ilgilenir. Yani burada kimse kalmıyor, ev boş.
Hı.
Otursana. Sen istersen bu gecelik burada kal. Ne yapacağını iyice bir düşün. Telefon numaramı bırakayım. Bir aksilik olursa beni ararsın. Tek başına korkmazsın değil mi?
Teşekkür ederim. Bu gece kalır giderim. Galip beni buldu. Daha fazla kalamam buralarda.
Gidebileceğim bir yer var mı?
Mersin'de bir arkadaşım var, onun yanına giderim.
Peki. Ben yarın otobüs biletini ayarlarım. Otobüse bindirir gönderirim seni.
Teşekkür ederim.
Dediğim gibi bir şey olursa beni ara.
Hı.